Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci seri çekeceğim demiştim arkadaşlar. İşte şimdi arkadaşlar oyuncak oynayacağız. Ama arkadaşlar bunlardan değil. Şu hani dün birinci videomuzdaki oynadığım vardı ya. Şimdi arkadaşlar dinozor savaşı oynayacağız. Şimdi Beyza da burada.
One,
Evet arkadaşlar izleyeceksiniz.
two,
Zorundasınız. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Zorunda da değilsiniz. İzleyeceksiniz, izleyin yani. Ne bilirsiniz?
one.
Evet arkadaşlar. Beyza. E, başlayalım mı arkadaşlar?
Başlıyorum.
Başlayalım.
Hadi küçükler, büyükler değil. Anladın mı?
Hadi arkadaşlar.
Küçükler yapıyoruz. Büyükler buraya. Abi. Büyükler buraya. Sonra burası küçük. Anladın mı?
Beyza birazcık şuraya yapalım. Burada savaş. Arkadaşlar.
Orası küçük değil. Burası büyük.
Görüyor musunuz?
Ha, burası küçük, burası büyük.
Burada yapalım.
Hadi küçük. Öyle değil.
Bekle Beyza. Şimdi Beyza.
Öyle mi savaşıyor?
Beyza. Bak onlar göremiyor. Arkadaşlar bu benim kardeşim olur.
Öyle değil, öyle değil abi.
Bütün dinozorları getir.
Büyük, büyük olmaz.
Arkadaşlar bunu bilirsiniz, Raptor. Dinozorları tanıtmamızda bunu adlarını söylemiştik ya.
Abi çekil, çekil. Allah Allah, duymuyorsun. Abi düşünmüyorsun.
Sen yap Beyza, ben de konuşayım. Tamam mı?
Ya abi hep bozuyorsun.
Arkadaşlar like atın bak lütfen.
Bozmasana. Allah Allah. Bozma. Allah Allah. Bozma. Şimdi arkadaş.
Çok heves ettik arkadaşlar YouTube kanalı için. Bakın ne? YouTube kanalı. Arkadaşlar Ozan'la videomuz artık bitti. Evde videolar çekiyoruz artık arkadaşlar. Evde kal Türkiye. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Uyuyor.
Koronavirüs maskenizi takın. Sosyal mesafeyi koruyun. O zaman koronavirüs sizi de göremez. Kör olur arkadaşlar yani. Evet Beyza hazırlıyor. Bütün şeyleri bitirene kadar yapacağız. En güçlüleri arkadaşlar T-Rex. Hani göstermiştik ki şuradaki. Görüyorsunuz değil mi? Şu T-Rex işte o. En güçlüleri arkadaşlar. Belki de başka güçlüler de vardır. Mesela bu. Bu duvarları delip geçen Jurassic World'daki değil mi bu? Aa, rüya görüyorsunuz herhalde. Bu da güçlü olabilir T-Rex'ten. Allah sonrası. Söylemiştik zaten. Söylememize tekrar gerek yok değil mi? Arkadaşlar Orhan'la videomuzu çekmeyi durdurduk. Neden? Orhan'la artık küstük gibi yani. Bisiklet sürüyoruz, kötü şeyler yapıyoruz. Beyza da biz de keyifli olsun diye arkadaşlar oyuncak video çekiyoruz.
Bitmedi. Bitmedi.
Beyza az kaldı diyor. Bitmedi diyor.
Abi bir önden çekil.
Arkadaşlar biz durduralım. Sonra biz size döneriz. Arkadaşlar Beyza'nınki bitti. Şimdi savaşımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben T-Rex tarafındayım. Evet. Savaş başladı.
Burası benim. Oradan başlama, buradan başlıyor.
Evet. Arkadaşlar ilk T-Rex.
T-Rex. Öyle öyle bu diyor buradan böyle.
Bu
Aa! Ölmedi ki.
bu öldü. Bu arkadaşlar birinci kazananımız ben.
Öldü.
Ve sonra bu arkadaşlar bu öldü. Şimdi trenle.
Fışık diyor. Öyle yapıyor böyle. Böyle rüzgar atıyor. Aa, öyle değil. Bak şöyle. Evet öyle. Öldü.
Arkadaşlar bu onlar öldü.
<laughs>
Bu kazandı.
Bu kazan, bu kazanıyor bu.
Arkadaşlar bu öldü.
Last verdi.
Çok güzel arkadaşlar, bu aşırı hızlı.
Ya öldü. Şimdi bu. Ha, ölmüyor.
Arkadaşlar he.
Öldü öldü.
He, arkadaşlar bu öldü.
Bu öldü. Aha ölmedi. Bak. Böyle. Ouch.
Arkadaşlar bu kazandı.
Ha.
Üç, dört. Arkadaşlar bu kazandı yani. Ben kazandım.
Öldürdü.
Kesinlikle arkadaşlar dinozor tamam öldürdü.
Abi öldürdü.
Söylememizi kesinlikle izleyin. Çok da zorunda değilsiniz. Yani ben sadece söylüyorum. Ben istiyorum. Evet ettim.
Wow, iyi karakter.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İlk videomuz gibi sıkıcı videolar çekmeyeceğiz. Anladınız mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere.